Yıllar geçtikçe sanki kaslarımız bizden habersiz küçülüyormuş gibi hissediyor musunuz? Eskiden kolayca yaptığınız işler artık sizi daha çok yoruyor mu? Belki torunlarınızı kucağınıza almak, pazardan ağır bir poşet taşımak veya merdiven çıkmak eskisi kadar rahat gelmiyor. Bu hisler birçok yaşıtımızın yaşadığı, içten içe bizi üzen bir gerçek. Vücudumuzdaki o güçlü yapı taşları, kaslarımız, altmış yaşından sonra maalesef yılda yüzde bir ila beş oranında erimeye başlıyor. Bu sadece bir zayıflama hissi değil, aynı zamanda düşme riskimizi artıran, günlük hayatımızı zorlaştıran ve yaşam kalitemizi düşüren ciddi bir durum. Ama size bir sır vereyim mi? Bu durumu tersine çevirmek, kaslarınızı doğal yollarla korumak ve hatta güçlendirmek sandığınızdan çok daha kolay. Üstelik bunun için karmaşık diyetler yapmanıza veya ağır egzersizler peşinde koşmanıza gerek yok. Bazen küçük, basit değişiklikler hayatınızda kocaman farklar yaratabilir. Bugün sizinle kas kaybını önlemek ve kaslarınızı güçlendirmek için kahvaltıda yediğiniz o protein deposu yumurtadan bile daha fazla protein içeren beş özel içeceği konuşacağız. Bu içecekleri hayatınıza dahil ederek kendinizi çok daha güçlü, enerjik ve dinç hissedeceksiniz. Bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü sonunda sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgi bekliyor. Haydi gelin, bu sırları birlikte keşfedelim. Kaslarımızı korumanın ve güçlendirmenin ilk adımı vücudumuzun protein ihtiyacını doğru şekilde karşılamaktan geçiyor. Ve inanın bana bu konuda bize yardımcı olacak harika içecekler var. Şimdi ilk olarak kefirden bahsetmek istiyorum. Belki de birçoğunuz evinizde kendiniz yapıyorsunuzdur veya marketten alıp tüketiyorsunuzdur. Kefir sadece fermente bir süt ürünü olmakla kalmıyor, aynı zamanda adeta bir protein bombası. Bir su bardağı, yaklaşık iki yüz iki yüz kırk mililitre, kefir ortalama sekiz ila on bir gram arasında protein içeriyor. Düşünsenize, bir büyük boy yumurta genellikle altı yedi gram protein içerirken bir bardak kefir rahatlıkla onu geçiyor. Peki neden kefir bu kadar önemli? Birincisi, içerdiği yüksek kaliteli proteinler kaslarınızın onarılması ve yeni kas hücrelerinin yapılması için temel yapı taşlarını sağlar. Yaş aldıkça kaslarımız daha yavaş yenilenir ve bu yenilenme sürecini desteklemek için yeterli protein almak hayati önem taşır. Kefirdeki protein vücudunuz tarafından kolayca sindirilir ve emilir. Bu da kaslarınıza hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlar. İkincisi, kefir sadece protein deposu değil, aynı zamanda içeriğindeki probiyotikler sayesinde sindirim sisteminizi de destekler. Sağlıklı bir bağırsak besinlerin emilimini arttırır, bu da aldığınız protein ve diğer besin maddelerinin vücudunuzda daha iyi kullanılmasını sağlar. Düşünsenize, yediğiniz her şeyden tam verim alıyorsunuz. Üçüncüsü, kefir aynı zamanda kalsiyum ve D vitamini gibi kemik sağlığı için kritik mineralleri de içerir. Güçlü kaslar kadar güçlü kemikler de yaşlılıkta düşmeleri önlemek ve genel hareketliliğimizi sürdürmek için çok önemlidir.
Bu üçlü kombinasyon kefiri yaş almış bireyler için adeta mucizevi bir içecek haline getiriyor. Peki kefiri günlük hayatınıza nasıl dahil edeceksiniz? Sabah kahvaltısında bir bardak içebilirsiniz. İçine biraz taze nane veya dereotu ekleyerek farklı bir lezzet katabilirsiniz. Ara öğün olarak bir avuç çiğ badem veya cevizle birlikte tüketebilirsiniz. Hatta akşam yemeğinin yanında ayran yerine kefir içmek de harika bir alternatif olabilir. Yoğurtlu çorbalarınızın veya cacığınızın içine katabilirsiniz. Benim favorimse sabah kahvaltısında bir bardak kefirin içine bir tatlı kaşığı chia tohumu ve yarım muz dilimleyip karıştırmak. Hem doyurucu oluyor hem de güne zinde başlamanızı sağlıyor. Özellikle sindirim sorunları yaşayanlar için kefirin hafif ekşimsi tadı ve probiyotik zenginliği bağırsak sağlığını destekleyerek şişkinlik ve kabızlık gibi sorunları hafifletmeye yardımcı olabilir. Unutmayın, düzenli tüketim burada anahtar. Haftada en az üç dört kez birer bardak kefir içmek kısa sürede farkı hissetmenizi sağlayacaktır. Bu basit alışkanlık kaslarınız için yaptığınız en iyi yatırımlardan biri olabilir. Şimdi gelin bu listemizdeki bir diğer protein zengini içeceğe bakalım. Onun da faydaları sizi şaşırtacak. Kefirin kaslarımıza ve sindirim sistemimize olan faydalarını konuştuk. Şimdi sıra geldi listemizdeki ikinci harika içeceğe. Süzme yoğurtlu smoothie. Evet, yanlış duymadınız. Süzme yoğurtlu smoothie. Süzme yoğurt, bildiğimiz normal yoğurttan çok daha yoğun bir kıvama sahip olduğu gibi protein oranı da kat kat yüksektir. yüz gram süzme yoğurt yaklaşık on ila on beş gram arasında protein içerebilir. Bu da demek oluyor ki bir kase süzme yoğurt iki veya üç yumurtadan bile daha fazla protein demek. Süzme yoğurdu sadece kahvaltıda değil, smoothie haline getirerek günün herhangi bir saatinde kolayca tüketebileceğiniz bir içeceğe dönüştürebilirsiniz. Süzme yoğurtlu smoothie'nin en büyük avantajı hem protein açısından zengin olması hem de içine ekleyeceğiniz malzemelerle lezzetini ve besin değerini kişiselleştirebilmeniz. Kaslarınızın ihtiyacı olan amino asitleri bolca sağlamasının yanı sıra içindeki kalsiyum kemik sağlığınız için de vazgeçilmezdir. Peki nasıl hazırlayabiliriz bu mucizevi içeceği? Çok basit. Bir blender'a bir su bardağı süzme yoğurt koyun. Üzerine yarım su bardağı süt. Laktoz hassasiyetiniz varsa badem sütü veya yulaf sütü de kullanabilirsiniz. Ekleyin. Lezzet ve ekstra besin için bir avuç çilek, yarım muz veya bir avuç ıspanak gibi sevdiğiniz meyve ve sebzelerden ekleyebilirsiniz. Tatlandırmak isterseniz bir çay kaşığı bal veya birkaç hurma da işinizi görecektir. Benim önerim özellikle sabahları enerjiye ihtiyacınız olduğunda içine bir tatlı kaşığı keten tohumu veya chia tohumu eklemeniz.
Bu tohumlar hem lif açısından zengindir hem de sağlıklı yağlar içerir. Böylece uzun süre tok kalmanızı sağlar ve sindiriminize yardımcı olur. Hatta daha da zenginleştirmek isterseniz bir yemek kaşığı çiğ badem veya ceviz içi ekleyip blenderdan geçirebilirsiniz. Bu şekilde hem protein oranını arttırırsınız hem de içeceğin kıvamını zenginleştirirsiniz. Süzme yoğurtlu smoothie'ler özellikle yemek yemekte zorlandığınız veya iştahınızın az olduğu günler için harika bir alternatiftir. Bir çırpıda hazırlayıp tüketebileceğiniz bu içecekler, vücudunuzun protein ihtiyacını karşılamanın lezzetli ve pratik bir yoludur. Spor sonrası kasların toparlanması için de birebirdir. Yaşlılıkta egzersiz yapmak kas kaybını önlemek için çok önemlidir. Yürüyüşten sonra veya hafif egzersizlerinizin ardından bu smoothie'yi tüketmek kaslarınızın daha hızlı toparlanmasına yardımcı olacaktır. Unutmayın, protein sadece kas yapmak için değil, aynı zamanda bağışıklık sisteminizin güçlenmesi, yaraların iyileşmesi ve genel vücut fonksiyonlarınızın düzgün çalışması için de elzemdir. Bu yüzden süzme yoğurtlu smoothie'leri düzenli olarak hayatınıza katmak genel sağlığınız için çok değerli bir adım olacaktır. Şimdi listemizdeki üçüncü protein zengini içeceğe geçelim. O da mutfağımızdan eksik olmayan çok basit bir ürün. Süzme yoğurtlu smoothie'lerin ne kadar faydalı olduğunu gördük. Şimdi sıra geldi listemizdeki üçüncü içeceğe. Süt. Evet, bildiğimiz o klasik, hepimizin evinde bulunan süt. Belki şaşırdınız çünkü yumurtadan daha fazla protein içeren içecekler derken aklınıza ilk süt gelmemiş olabilir. Ama yanılıyorsunuz. Bir su bardağı yaklaşık iki yüz mililitre tam yağlı veya yarım yağlı süt ortalama sekiz gram protein içerir. Bu, orta boy bir yumurtadan bile daha fazla protein demektir. Ve sütün protein kalitesi de oldukça yüksektir. Çünkü tüm temel amino asitleri barındırır. Süt sadece protein deposu olmakla kalmaz. Aynı zamanda kalsiyum, D vitamini, B vitaminleri ve fosfor gibi yaş aldıkça daha da önem kazanan birçok vitamin ve mineral açısından da zengindir. Özellikle D vitamini ve kalsiyumun kemik sağlığı için ne kadar kritik olduğunu biliyorsunuz. Güçlü kemikler düşme riskini azaltır ve hareket kabiliyetinizi korumanıza yardımcı olur. Peki, sütü günlük beslenmenize nasıl daha verimli bir şekilde dahil edebilirsiniz? En basit haliyle sabah kahvaltıda bir bardak süt içmekle başlayabilirsiniz. Kahvenizin içine süt ekleyerek veya mısır gevreği gibi kahvaltılıklarla tüketerek de protein alımınızı artırabilirsiniz. Ama ben size sütün kaslarınızı destekleyecek başka kullanım şekillerini de önermek istiyorum. Örneğin yatmadan önce bir bardak ılık süt içmek hem uyku kalitenizi artırır hem de sütün içerdiği kazein proteini sayesinde gece boyunca kaslarınızın onarımına yardımcı olur.
Kazein, yavaş sindirilen bir protein türüdür ve bu özelliği sayesinde kaslarınıza uzun süreli amino asit sağlar. Çocukluğumuzdan beri hep söylenir. Süt iç, kemiklerin güçlensin. İşte bu doğru bir bilgi. Ancak kaslarımız için de aynı derecede önemli olduğunu unutmamalıyız. Bir diğer kullanım şekli ise çorbalarınıza veya yemeklerinize süt eklemek olabilir. Örneğin mercimek çorbasına veya yayla çorbasına pişirme sonunda biraz süt eklemek hem lezzetini zenginleştirir hem de protein değerini artırır. Püre yaparken su yerine süt kullanmak da iyi bir alternatiftir. Eğer laktoz hassasiyetiniz varsa, laktozsuz sütleri veya alternatif bitkisel sütleri, soya sütü, badem sütü tercih edebilirsiniz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken nokta, bitkisel sütlerin hepsinin aynı oranda protein içermediğidir. Özellikle soya sütü, inek sütüne yakın bir protein oranına sahiptir. Gelelim listemizdeki dördüncü içeceğe, bitkisel protein sütleri. Metne sütün kas sağlığımız için ne kadar önemli olduğunu konuştuk. Şimdi de dördüncü protein deposu içeceğimize geçelim. Bitkisel protein sütleri. Özellikle de takviyeli soya sütü. Son yıllarda vegan beslenme ve laktoz intoleransı olan bireyler arasında oldukça popülerleşen bu sütler, inek sütüne harika bir alternatif sunuyor ve protein açısından da oldukça zenginler. Özellikle soya sütü bir su bardağı, yaklaşık iki yüz iki yüz kırk mililitre başına yedi ila on gram protein içerebilir. Bu da bir yumurtadan daha fazla veya eşit miktarda protein demektir. Soya proteini tam bir protein kaynağıdır. Yani kaslarımızın onarımı ve büyümesi için gerekli olan tüm temel amino asitleri içerir. Bu özelliğiyle hayvansal protein tüketmeyen veya azaltmak isteyen bireyler için vazgeçilmez bir seçenektir. Peki, soya sütü neden bu kadar önemli? Birincisi, kas kaybını önlemek için yeterli protein alımı elzemdir ve soya sütü bu ihtiyacı kolayca karşılamaya yardımcı olur. İkincisi, birçok takviyeli soya sütü markası kemik sağlığı için kritik olan D vitamini ve kalsiyum ile zenginleştirilmiştir. Bu da onu sadece kaslar için değil, kemikleriniz için de faydalı bir seçenek haline getirir. Üçüncüsü, soya sütü genellikle düşük doymuş yağ içerir ve kolesterol içermez. Bu da kalp sağlığına dikkat edenler için iyi bir seçenektir. Peki soya sütünü veya diğer bitkisel protein sütlerini, bezelye proteini içeren sütler gibi günlük rutininize nasıl dahil edeceksiniz? Sabah kahvaltınızda kahvenize ekleyebilir, müsli veya yulaf ezmesiyle birlikte tüketebilirsiniz. Öğleden sonra canınız bir şeyler çektiğinde süzme yoğurtlu smoothie'de bahsettiğimiz gibi içine sevdiğiniz meyveleri ekleyerek lezzetli ve besleyici bir smoothie hazırlayabilirsiniz. Benim favorim bir bardak soya sütünü, bir çay kaşığı tarçın ve yarım muz ile blenderdan geçirmek. Hem tatlı ihtiyacınızı karşılar hem de kaslarınıza ihtiyacı olan proteini sağlar. Eğer farklılık arıyorsanız, Glutensiz yulaf ezmesiyle birleştirip üzerine biraz kuru üzüm ve ceviz ekleyerek ısıtabilir, böylece doyurucu ve proteinli bir kahvaltı elde edebilirsiniz. Soya sütü, yemek pişirirken de kullanılabilir. Örneğin çorbalarınıza, soslarınıza veya tatlılarınıza ekleyerek hem lezzetini zenginleştirebilir hem de protein içeriğini arttırabilirsiniz. Özellikle kremalı çorba sevenler için inek sütü yerine soya sütü kullanmak harika bir alternatiftir. Unutmayın, önemli olan düzenli ve dengeli bir şekilde protein alımınızı arttırmaktır. Bu içecekler bu hedefe ulaşmanızda size büyük kolaylık sağlayacaktır. Vücudunuzun her geçen gün daha da güçlendiğini hissetmek, yaşam kalitenizi artırmak için bu basit ama etkili adımları atmaktan çekinmeyin. Şimdi gelin listemizdeki son ve belki de en ilginç içeceğe, doğal protein deposu olan bozaya bakalım. Bitkisel protein sütlerinin kas sağlığına katkılarını ele aldık. Şimdi sıra geldi listemizdeki beşinci ve belki de en sürpriz protein deposu içeceğimize, boza. Evet, kış aylarının geleneksel ve sıcacık içeceği boza. Boza darı irmiği, şeker ve sudan yapılan fermente bir içecektir. Çoğumuz onu tatlı ve lezzetli bir içecek olarak biliriz ama aslında boza gizli bir protein hazinesidir. Bir su bardağı, yaklaşık iki yüz mililitre, boza ortalama altı ila sekiz gram arasında protein içerebilir. Bu da onu en az bir yumurta kadar protein açısından zengin hale getiriyor. Bozanın protein içeriği yapıldığı tahıl olan darıdan gelir ve bu protein kasların onarımı ve gelişimi için gerekli olan önemli amino asitleri içerir. Peki bozayı diğerlerinden ayıran ve onu bu listeye dahil etmemizi sağlayan nedir? Boza sadece protein değil, aynı zamanda B vitaminleri, özellikle B bir, B iki ve niasin, demir, çinko ve karbonhidratlar gibi enerji veren besinler açısından da zengindir. İçerdiği doğal probiyotikler sayesinde de sindirim sisteminizi destekler. Kış aylarında bağışıklık sisteminizi güçlendirmek ve enerji seviyenizi yüksek tutmak için harika bir seçenektir. Boza'nın enerji verici özelliği özellikle yaş aldıkça hissettiğimiz yorgunluk ve bitkinlik hissini azaltmaya yardımcı olabilir. Gün içinde enerjinizin düştüğünü hissettiğinizde bir bardak boza içmek hem kan şekerinizi dengeleyerek ani düşüşleri engeller hem de kaslarınıza hızlı bir enerji kaynağı sağlar. Peki bozayı nasıl tüketmelisiniz? Geleneksel olarak üzerine tarçın serpilerek ve yanında leblebiyle tüketilir. Bu kombinasyon hem lezzeti tamamlar hem de leblebinin ek protein ve lif katkısıyla içeceğin besin değerini daha da artırır. Akşamüstü atıştırmalığı olarak veya hafif bir akşam yemeği yerine boza tercih edebilirsiniz. Ancak dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Boza şeker içerir. Eğer Diyabetiniz varsa veya şeker alımınızı sınırlamanız gerekiyorsa doktorunuza danışarak veya küçük porsiyonlarda tüketerek kontrol altında tutmanız önemlidir. Bozayı kendiniz evde de yapabilirsiniz. Böylece şeker miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ev yapımı boza marketten alınanlara göre daha taze ve probiyotik açısından daha zengin olabilir. Boza özellikle kış aylarında sıcak bir içecek olarak da tüketilebilir. Ancak geleneksel olarak soğuk servis edilir. Benim önerim özellikle soğuk havalarda kendinizi halsiz hissettiğinizde bir bardak sıcak boza içerek hem içinizi ısıtmak hem de vücudunuza ihtiyacı olan proteini ve enerjiyi sağlamaktır. Bu geleneksel lezzet sadece bir kış klasiği değil, aynı zamanda kaslarınızı ve genel sağlığınızı destekleyen güçlü bir müttefiktir. Unutmayın, bu saydığımız beş içecek, kefir, süzme yoğurtlu smoothie, süt, bitkisel protein sütleri ve boza, her biri yumurtadan daha fazla protein içeriyor ve kas kaybını önlemek, kaslarınızı güçlendirmek için harika seçenekler sunuyor. Bu içecekleri düzenli olarak beslenmenize dahil ederek kaslarınızı doğal yollarla destekleyebilir ve yaşlılığın getirdiği o kas erimesi sendromuna karşı güçlü bir savunma hattı oluşturabilirsiniz. Bugün sizinle yaş aldıkça kaslarımızı korumanın ve güçlendirmenin ne kadar önemli olduğunu konuştuk ve bu süreçte bize yardımcı olacak beş harika içeceği keşfettik. Gördünüz mü? Kas kaybını önlemek, güçlenmek ve daha enerjik hissetmek sandığınız kadar zor değilmiş. Bu beş mucizevi içeceği, yani kefiri, süzme yoğurtlu smoothie'yi, sütü, bitkisel protein sütlerini ve bozayı hayatınıza katarak her birinin bir yumurtadan bile daha fazla proteinle kaslarınıza nasıl destek olabileceğini öğrendik. Her biri ayrı ayrı lezzetli ve besleyici, hepsi de kas onarımınızı destekleyecek, kemiklerinizi güçlendirecek ve genel enerjinizi artıracak potansiyele sahip. Unutmayın, küçük değişiklikler hayatınızda büyük farklar yaratabilir. Belki her gün bu içeceklerin hepsini tüketemeyeceksiniz ama haftanın belirli günlerinde dönüşümlü olarak bir veya ikisini listenize eklemek bile vücudunuz için harika bir adım olacaktır. Sabah kahvaltınızda bir bardak kefir veya süzme yoğurtlu bir smoothie, ara öğünde bir bardak süt veya akşamüstü enerjiniz düştüğünde bir kase boza. Bunlar o kadar basit adımlar ki hayatınızın akışını bile değiştirmeyecekler. Ama sonuçları emin olun yaşam kalitenizi yükseltecek. Kendinizi daha güçlü hissedecek, günlük işlerinizi daha rahat yapacak, düşme riskinizi azaltacak ve torunlarınızla daha enerjik oyunlar oynayabileceksiniz.
Bu içecekler sadece kaslarınız için değil, aynı zamanda sindirim sisteminizden kemik sağlığınıza kadar genel refahınız için de çok değerli. Özellikle probiyotik zengini kefir ve boza, bağırsak sağlığınızı destekleyerek besin emiliminizi artırır. Bu da aldığınız proteinin kaslarınıza daha iyi ulaşmasını sağlar. Peki siz bu içeceklerden hangisini daha çok seviyorsunuz ve hangisini düzenli olarak tüketiyorsunuz? Ya da belki sizin de kas sağlığınızı desteklemek için uyguladığınız başka gizli tarifleriniz veya alışkanlıklarınız vardır. Lütfen düşüncelerinizi, deneyimlerinizi ve favori içecek tariflerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Sizin yorumlarınız diğer izleyicilerimiz için de ilham kaynağı olabilir. Bu kanalın amacı hep birlikte daha sağlıklı ve kaliteli bir yaşlılık sürmek. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece yeni ve değerli bilgilerle dolu videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz. Her bir beğeniniz ve aboneliğiniz daha fazla insana ulaşmamıza ve daha fazla kişiye yardımcı olmamıza olanak tanıyor. Gelecek videolarda da sizin için pratik ve uygulanabilir sağlık tüyoları paylaşmaya devam edeceğiz. Unutmayın, yaş sadece bir sayıdır. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilir, kendinizi iyi hissedebilir ve hayatın her anından keyif alabilirsiniz. Sağlıklı, mutlu ve güçlü kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.